Selam arkadaşlar. Karaca Mastermaid almış olduğumuz mutfak robotunun açılımını gerçekleştireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi kutumuzu açıyorum. Evet, bu şekilde açıldı. Köpüklenmiş bir şekilde. Buradan bunu böyle çıkartıp masamıza koyuyoruz. Şimdi üstündeki hemen bu köpüğü de çıkartalım. Evet, bu şekilde mutfak robotumuz. Şimdi bu poşetimizi de keselim. Bunu da çıkarttık. Şimdi bu kenarlarını da bantlamışlar. Bunu da hemen buralarından açalım. Evet arkadaşlar. Karaca'nın gördüğünüz gibi renk seçenekleri de mevcut. Siz hangisini isterseniz. Biz kırmızı rengi seçtik. Siz de diğer renklerden tercihinizi yapabilirsiniz. Şimdi de kutumuzu açıyorum. Parçaları arkadaşlar, aparatları yavaş yavaş çıkartıyorum. Bunların her birini sizlere göstereceğiz. Kullanma kılavuzu çıktı. Şöyle bir bıçağı çıktı. Bıçağı korumalı, gördüğünüz gibi burası plastik. Göstereceğiz. Evet. Kırmızı rengimiz. Şimdi tek tek çıkartıyorum arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Ve son olarak da bu. Kutumuzda başka bir şey kalmadı. Şimdi bunları poşetlerinden çıkartıp sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde robotumuz. Robotumuz hamur yoğurabiliyor, yumurta çırpabiliyor, kahve öğütebiliyor, şekeri, küp şekeri toz şeker haline getirebiliyor. Parçaları bu şekilde, tamamı kutudan çıkan bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi robotumuzun takılışını göstereceğiz. Eğer robotun takılışında parçalar eksik veya yanlış takılırsa çalışmayacaktır. Şimdi özellikle bu kısım şuradaki çukur olan kısma denk gelecek. Eğer diğer türlü denk gelirse, bakın oturuyor. Diğer türlü denk gelirse, yani bu tarafına takarsanız çalışmayacaktır. Ondan sonra bu aparatını şuraya takıyoruz.
Ondan sonra eğer tekli bıçak istiyorsanız bu şekilde tek çalışabiliyor bıçaklı. Eğer çiftli şekilde de olacaksa bu şekilde takıp çalışım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ve en sonunda bu kapağını yerleştireceğiz. Tüm parçalar arkadaşlar eşit olması gerekecek. Bunu da kapatacağız. Şimdi bir deneyelim çalışıyor mu boştayken. Tamam, çalışıyor. Şimdi söylediğim diğer şekilde takalım. Bakın. Buraya oturtturalım. Bakın oturdu. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Bu şekilde aparatların hepsi tam ve doğru olması gerekecektir. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi kurutmuş olduğumuz ekmekleri israf olmasın diye rondodan geçireceğiz. Bunları biz köftemizde vesairede kullanacağız. Şimdi yine aynı şekilde takıp makinamızı çalıştırıyorum. Bu şekilde ya da bu şekilde hızlandıralım. Bir durdurup bakalım. Evet, bu şekilde olmuş. Biraz daha geçirebiliriz. Yapmış olduk arkadaşlar. Rondodan geçirmiş olduğumuz ekmeklerin son hali de bu şekilde olmuş oldu. Arkadaşlar şimdi de robotumuzla tuzlu kurabiye hamuru gerçekleştireceğiz. Bazı malzemelerini koyduk, unu hariç. Unu da birazdan koyacağız. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Hızlandırabiliriz. Şimdi un ilavesini ekledik arkadaşlar. Ve tekrardan makinemizi çalıştırıyoruz. Biraz yoğurduktan sonra bir bardaklık daha un koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra hamurumuz tamamlanacak.
Arkadaşlar artık hamurumuz oldu. Bu şekilde bir hamur elde ettik. Ancak şunun bir avantajı var. Çok zorlandığında makine kokmaya başladı. Onu fark ettik. Ayrıyeten de sanki hafif hafif de duman atmaya başladı. Bu zorlamaya bağlı mı? İnternette bazı kişiler de aynı yorumları yazmış. Bu da makinenin dezavantajlarından biri olsun. Ama hamur olarak çok güzel bir kıvam elde ettik. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Bu sebepten dolayı da iyi oldu yani. Evet arkadaşlar, şimdi de kereviz rendelemesi yaptıracağız cihazımıza. Kerevizleri böyle küçük küçük parça haline getirdik. Bu şekilde içine atıp bununla bastıracağız ve buradan makinamızı çalıştıracağız. P arkadaşlar, kendiniz ne kadar tutarsanız o kadar 1 ve 2 modu var. Bu şekilde gördüğünüz gibi kolay bir şekilde rendeleme işlemi yapıyor. Tekrar deneyelim. Yine içine atıyorum. Bu sefer de bir noluya getireceğim. Kendisi çevirsin. Gördüğünüz gibi bu şekilde rendeleme işlemini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de makinamızı deneyip kek çırpımını gerçekleştireceğiz. Şimdi makinamızı çalıştırıyoruz. Bu şekilde bir köpürsün. Videomuz devam edecektir. Evet arkadaşlar, hamur yoğurma aparatıyla kek hamurumuzun hazırladık. Şimdi makinamızı durdurup artık kıvamına bakabiliriz. Açalım. Evet, bu şekilde bir kıvam elde ettik. Aynı hamur yoğurur gibi kekimizin hamurunu da halletmiş olduk. Bunu da sizlerle paylaşmış olduk.